Lütfen ölüm raporlarını baştan sona okuyun. Üzüntü ve öfkeyle okuyun. Kelimeler ve sayılar olarak değil, isimler ve hayatlar olarak okuyun. Bu bir kıtlık. İzin verilseydi önleyebileceğimiz bir kıtlık. Ancak İsrail'in sistematik engellemeleri nedeniyle sınırda gıda birikiyor. Gazze'de yaşananlar bir ebeveynin hangi çocuğunu besleyeceğini seçmeye zorlayan bir kıtlık. İnsanları yiyecek bulmak için hayatlarını riske atmaya zorlayan bir kıtlık. Bu defalarca uyardığımız bir kıtlık. Hepimizin gözü önünde bir kıtlık. Herkes bunun farkında. Hepimizi rahatsız edecek ve etmesi gereken bir kıtlık. Bu öngörülebilir ve önlenebilir bir kıtlık. Zulmün yol açtığı, intikamla haklı gösterilen, kayıtsızlığın mümkün kıldığı ve suç ortaklığıyla sürdürülen bir kıtlık. İntikamı durdurun. Çok fazla kişi için çok geç ancak Gazze'deki herkes için değil. Yeter. İnsanlık adına bizim içeri girmemize izin verin.